Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Nostale bölümüyle karşınızdayım. Bugün birkaç arkadaşımın isteği üzerine buradaki görmüş olduğunuz üzere 85 level görevlerinden devam edeceğim. Bu görevlere nasıl gidildiğinden ve size biraz map'tan bahsedeceğim. Şöyle M tuşuna bastığımızda bizim haritamız geliyor. Bu oyundaki tüm maplerin gözüktüğü yer. Tabi bunun içeriği tam gözükmüyor. Mesela şöyle diyeyim. Bakalım bir esrarengiz zikzaklı. Doğu batı çıkışı tüm hepsi var. Gözükmeyen yerleri size göstereceğim. Bizden görev volkan geçitini istiyor. Volkan geçitine gidebilmemiz için ilk önce Mortas Çöl Limanı'na gelmek zorundayız. Onun içinde İslin'den haydi Mortas Çölü'ne diyoruz. Gemimize bir dakika varmış. Ben hemen gidip geleyim. Evet arkadaşlar, çöle gitmeden önce şöyle bir şey göstermek istedim size. Tartapandam'a geliyoruz. Bakın. Az önce çalı kuyruk etkinliğine girdim. 25 palamut ve altın palamut verdi bana. Hemen Tartapandam'dan bakın burada daha önceki videolarda da göstermiştim. Palamut takasçısı var. Buraya geliyoruz. Sizinle birlikte bir tane UK seçimi yapalım. Bakın partner UK'yi alabiliyoruz. Bunlardan eski Viking sandığı istiyor. Eski God istiyor. Ama partner UK'yi alalım. Bakalım ne çıkacak içerisinde. Bekliyorum. Bekliyoruz. Ne verdi? Evet, kutuyu aldık. Kutuyu açalım. Açtım. Kovboy kızı Cello verdi. Gördüğünüz üzere bu şekilde bedava partnerler elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bunlar bir de satışları var. Satabilirsiniz. Hoppa, makroyu gösterdik. Evet arkadaşlar, az önce bir tane çalı kuyruk etkinliği vardı. Ben de etkinliğe girdim. İki kazandık. Verdiği şeyleri açtığımda 25 tane palamut, bir tane de altın palamut verdi. Daha sonrasında burada palamut takasçısına geldim. Ben de eskiden de zaten bildiğiniz üzere gümüş palamut vardı. Altın palamutla beraber partner OK kutusu aldım. İçerisinden kovboy kızı çöle çıktı. Bunu size göstermek istedim. O zaman en son çöle gidecektik. Ben çöle gidip geleyim hemen. Evet arkadaşlar, çölümüze geldik. Hemen bir SP kartımızı takalım, şöyle göstereyim size de. Ben hemen bir tane baş melek kanatları aldım. Işık enerjisi 10 ve tempo veriyor diye. Bunu sizler de alabilirsiniz. İsterseniz almayabilirsiniz. Böyle bir bineğimize binelim. Hemen buralara biraz bakalım çünkü bayağı olmuş, neler olduğunu hatırlamıyorum. Balıkçılık malzemesi falan. Tamam, haydi Morios'a buraya geç. Evet, bakın burada birisi balık tutuyor.
Bunu geçelim. Lokantada ne varmış bakalım hep birlikte. Rahip tütsü çubuğu. Bağ suyu falan. Şöyle hızlıca geçelim, göstereyim sizlere de. Ama büyük ihtimal görev eşyası diğer üretim eşyalarıdır. Üzüm şaraplar falan burada üretiliyormuş. Güzel. Simyacıda ne varmış? Gene aynı standart. Eve dönüş tılsımı ama bu şeyden de usulü olması lazım. Kart geliştirme falan. Tabi buradan bir bakayım yokmuş. Şu şekilde. Şundan bir tane almak istedim. Nedenini hemen size anlatacağım. Şu şekilde bir tane partner okey çıkarmıştım az önce. Bunu diyor ki uzak saldırı partnerleri tarafından taşınabilir. Yani baba alsam mesela. Ama gerekli seviye 30 istiyor. Orası da var şimdi. Bize de böyle Nos pazar tarzı bir yer lazım varsa eğer ki. Yoksa şu anlık takamayacağım. Silah dükkanı diyelim. Bakalım burada ne varmış. 88 levellik zırh var. Daha sonrasında yay. Hemen şöyle 90 levellik yay var. Ondan sonra 90 levellik gene zırh var. Burası bu şekilde. Başka var mı? Yok. 4 tane yer gösterdim zaten. Devam edelim. Biz neredeyiz şu an? Biz buradan Doğu Tüccar kampına doğru gideceğiz. Tabii ki size tavsiyem buradan bu şekilde değil de şu haritadan tıklayarak gidin. Daha rahat edersiniz. Bunların hepsi ışıkmış. Işık resler. Burada. Işık resmimize takalım. Evet, Doğu Tüccar kampı burada. Tabii buradaki slotları falan yavaş yavaş çat pat kesebiliriz. Ama çok da zorlanır gibi duruyoruz. Doğu Tüccar Melkey kampı muhiti. Burayı tam bilmiyorum. Bir bakalım isterseniz. Hem de biraz da çölde gezmiş oluruz hep birlikte. Bayağı bir vurdunuz. Ne yaptınız az önce? Bakalım bir şey var mı? Yok. Gördüğünüz gibi komple slotlardan ibaret, başka bir şey yok. Biz nereye gidecektik? Çekme kendine doğru. Aman diyeyim, aman diyeyim. Hoppa. Biz Akamur'a geçeceğiz. Akamur'dan sonra Volkan'a doğru devam edeceğiz. Çok vuruyorlar ama. Evet, Akamur kampına geldik. Bakalım burada lokanta varmış. Dükkan diyelim, gene aynı şekilde. Simyacı var, ışınlanma var. Nereye gidiyormuş? Mortaz ve Çöl Kartalı şehri. Oraya tabii daha var. Simyacı gene aynı.
Burası günlük ACT görevleri. Onlarda yapacağım bir şey yok şu anlık. Bakalım bir yok. Biz buradan Batı Tüccar, Kuzey Çölü. Evet. Kuzey Çölü'nden devam edeceğiz. Kaç? 88. TS buradaymış. Güzel. Kum hayaleti. Bunlar büyük ihtimal bakın şu çöl kumuna fazla yanaşmayın. Evet, volkan geçidi de burada. <coughs> Volkan geçidine de girelim. Evet, geldik. Volkan geçidinde bizden kim diyor? Rahibe Sarzat. Nerede? Tabii ki de günün sorusu. Şuralarda bir şey var. Yok. Rahibe Sarzat. Ben direkt kendisinin nerede olduğunu bulup geleyim o zaman. Evet arkadaşlar, buradaymış. Buradan bakalım bir günlük görev, sohbete başla, mührün yenilenmesi falan. Runik parçayı kullan. Gerek yok. Görev al 85 yanan kılıç görevi. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bizden ne diyor? Maceracı John'un yanına gitmemizi istiyor. Evet arkadaşlar, görev aldıktan sonra buradan dümdüz ilerliyoruz. Burada Kertos'un kapanı var. Evet. En önemli sorulardan bir tanesi. Buz çiçeği ne işe yarıyor? Gördüğünüz üzere. Bize buz çiçeğini verdi. Buz çiçeği yağını verdi. Hemen çıkalım şuradan. Kor köpeği avlamamızı istiyor. 30 adet. Hemen kendi de. Burada 188k canı var. Tabii ki kesebilir miyiz? Zaten can bittikten sonra büyük ihtimal bir de kalacaktır. Sizce kesebilir miyiz? Pek zannetmiyorum. Ama şehirden yardım alsak bir nebze. Şöyle size buz çiçeği yağını göstereyim. Evet, burada. 2 saat süresi var. Bütün saldırı savunma 5 artar. Yanan kılıcın sıcaklığından korur. Olay bu. Başka bir şey yok. Size buz çiçeği yağının yapımını göstereceğim şimdi. Dediğim üzere mantık bu şekilde gidiyor. O sattığımız buz çiçekleri olsun. Buradaki insanlar için baya bir iş yapan bir şeydir. Kertos'un mağaraları var. Baya bir yer var burada, bakın. Bu slotlar otomatik vuruyor. Hani o yüzden pek şöyle kenardan aman diyeyim, öldürürsün. Yani mantık o. Kor köpeği 30 saniye kesemem. İmkanım yok. Hani imkanım var ama seviyem yok. Öyle diyeyim ben sizlere.
O zaman bu serinin devamını şöyle yapalım. Ben kahveleri kasmaya başladığımda oyunda niye bu şekilde lag oluşuyor burada anlamadım. Kullanmıyor. Neyse o zaman şöyle yapalım. Burası biraz kısa olsun. 3-5 dakikalık kadar olsun. Fazla uzatmayayım ben. Hani dediğim gibi eğer olursa güzel levellere gelirsek o zaman devam etmek istiyorum. Hani şu an yapamam. Yardım alsam sıkıntı, bundan sonrası da sıkıntı zaten. Komple volkan. Volkanın slotları zaten sıkıntılı. Yani o yüzden kanka bana vurursan sevinirim. Umarım vuracaklar. Sonunda. Şöyle geri diyelim. Yani gördüğünüz üzere mantık buydu. Yani kısa oldu. Ama isterseniz şimdi öncelikle şunu bir takabiliriz. Hemen ben ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Şu şekilde Bob olsun, kılıf olsun, bunları da hızlı pet gibi level aldırabilmeniz için partnerin ilacı var. Bunu kullanabilirsiniz. CTRL V'ye koyalım. Şöyle gördüğünüz üzere direkt level alıyor. Hemen bitirelim şunu. Evet bitti. 34 level oldu. Bizden neyse bakın gerekli iş 30 istiyor. P'ye basalım buraya. Az önce hapşırdım, kusura bakmayın. P'ye bastık. Bob'un üzerine bakın tıkladığımızda Ragnar'ın üzerinde bu var. Mesela Bob'un üzerine tıkladık. Bunu buraya bıraktık. Bakın gördüğünüz üzere Bob bunu giydi. H tuşuna basıyorsunuz. Artık dönüşüm tamamdır. Evet oldu. Gördüğünüz üzere şekil bu. Çok güzel bir şekil. Şöyle göstereyim direkt. Herhangi bir özelliği var mı? Yokmuş. Tabi bunların yan becerileri var. Şu şekilde P'ye basayım. Bakın buradan. Yanınızda bu kasıldıkça burada hüner puanları dolar. Hüner puanlarına göre beceri seviyeleri alır. Hani onların nasıl olduğunu size hüner puanı kastıkça anlatacağım. Çünkü bu şekilde anlatırsam tam anlamayabilirsiniz. Yani her daim gösterme taraftarıyım. Göstererek anlatma taraftarıyım. Direkt anlatma taraftarı değilim. Bir diğer önemli husus, ben hala şunları almadım. Şöyle göstereyim. Beceri öğrendiğim bunları hala almadım. Bunların hepsini alacağım. Videoda gösterir miyim tam emin değilim. Diyeceğim bu kadar. Böyle bir kısa videomuz olsun. Kendinize iyi bakın. Ve ben şunu da söylemeyi unutmayayım. Bunu da 80 level yapacağım. Ha, onun da bilgisini vereyim. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.